Ramazan ayı sona ererken bu kez Ramazan bayramı heyecanı başladı. Bayramda memleketlerindeki akrabalarını ziyaret edecek olanların yanı sıra bayramı tatil fırsatına çevirmeyi planlayanlar da vardı.
Bayram planımız var. Kapadokya'ya gezmeye gidiyoruz. Orada kalacağız üç gün. E, tatilimiz bu kadar işte.
Vallahi bu sene bayram planında büyüklerimiz olarak kaynatamın evde bayramını yaşayacak. Benim baba rahmetli oldu büyük olarak. Kaynatam da rahmetli oldu ama kaynanamla kaynannemi getirdim buraya, bu bayramda Kayseri'deyiz. Bir insan Ürgüplüyüm.
Vatandaşlardan bazıları da aldığı maaşı yetersiz olmasından dolayı tatil planını erteledi.
Pahalı olduğu için değerlendiremiyoruz. Paramız yok. Tayyip kendi yüz milyon alıyor, bize verdiği iki buçuk milyon. Biz iki, iki buçuk milyonu kendine verip kendi, kendimize versin yüz bin lira. Geçinebilirse eğer. Bayram planım var ya, gideceklerim yere gidemiyorum.
Nereye gitmeyi planlıyordunuz?
Aslında bu adam ben şey, ben mi? E, tatile gitmek istiyorum ama iki buçuk milyondan tatile gidilmez ki. Yiyemiyor, yetişmiyor yani bize çok dar gelir. Bize para vermiyor emekliye. Emekliye para vermesi lazım. Meğersem Türkiye'yi yönetemiyorsa aşağı inmesi lazım bence.
Bayram planımız, ben emekliyim. Daha konuşayım mı? Ne planım olabilir emeklinin?
Yok ya, emekliyiz, buradayız. Çocuklar okuyor. Üniversiteye gönderdik. Öğretmenliği bir puanla kaybetti. Şimdi tekrar dershaneye gönderdik. Nereye gideceksin? Memleketim Erzurum ama gidemeyeceğiz bu bayram. Kurban Bayramı'na inşallah.
Bayram planımız şimdi yok ki kızım. Bayram planı olması ekonomiksel sisteme bağlı. En insana insanları görüyorsun. Hiç kimse bir tane bayramla hiç alakası var mı?